Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. Kameramanımız Fanis, bugün o da Patra'ya geldi. Ee, şu anda e, çok merkezi bir yerde, birinci katta seksen metrekare renove edilmiş bir yerdeyiz. Biraz evi gezelim. Burası girişi, gelin. Burası bir yatak odası. Fiyatı biraz biraz pahalı buranın. Ee, seksen metrekare yüz seksen bin euro. Pazarlık payı var, klimaları var şurada. Ee, Burası Burası banyo. Işık yok, o yüzden bir şey yapamıyorum. <coughs> Burası banyo. Evet. Şurası, şura, şuraya çamaşır makinesi girecek. Çamaşır makinesi unutan e, renove ekipleri var Yunanistan'da. Burası e, bir yatak odası.
Salon.
E, burası, gelin balkon çıkalım. Balkon muhteşem.
Salon, salon.
Salon diyor Fanis, saloni. Saloni, salona, saloni diyor Yunanlar. Burası gerçekten büyük bir balkon. Ee, şurada e, pencereler var. Ee, güzel. Buraya kadar da şuraya kadar da gidiyor. Gelin. Burası bir yatak odası. Her şey yeni. Ee, beş altı ay önce renovasyon yapılmış. Kapıları değiştirilebilirler gerçi. Mutfağa gelelim. Burası mutfak. Mutfak da güzel. Burada da balkon var. Evimiz bu kadar. Burası e, müstakil bir binada, iki katlı, tek daire. Aşağısında da dükkan var. Aşağıdaki dükkan yüz kırk bin euro. E, burada tabii olay şu, e, arsayı satın alıyorsun. E, evin e, kurgusu bu. E, burası da çok değerli bir yer e, lokasyon olarak. E, bu evle alakalı bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.